Halı sahaların Süper Ligi Futbolkolig Tanju Çolak sezonundan herkese mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bir tarafta F C Çankaya, diğer tarafta Kartallar takımı bugün karşı karşıya geliyor. Günün ikinci karşılaşmasında ligin önemli isimleri bugün kozlarını paylaşacak. İki takım da şu anda hazır. Müsabakanın hakemi Mustafa Kaynak, karşılaşmanın hakemi. Kalecilerden işaretini aldı. Artık karşılaşma için her şey hazır. Ve ilk düdük geliyor. Zorlu elli dakika başlıyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Mustafa önde baskı yapıyor. Kartallar takımı savunmada büyük hata, gol, gol oldu. Savunmada büyük bir hata. Daha birinci dakikayı doldurmadan Tolga ile bir sıfır öne geçiyor Kartallar. Top kaybı Tolga. Sağ tarafta Samet'le buluşturdu topu. Orta alanda Engin. Tek toplar. Engin Samet paslaşması. Tolga bomboş. Şutu direkten döndü. Kaleci Puya orada. Sendeledi şimdi Samet. Kaleci Puya korneri çeliyor topu. Kartallar takımı Engin'le köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa üstten dışarı çıkıyor top. Sağ kanatta topla buluşan isim Samet. Engin'le oynuyor. En geriye döndü Gökhan. Tek toplar. Takımın oyun kurucusu Engin sol tarafı açtı oyunun yönünü. Sezgin harika bir pas. Şut gelecek mi? Şut! Kaleci Puya. Dönen top, atak devam edecek. Tolga boş kaleyi gönderiyor topu. iki sıfır oldu durum. Kartallar takımı fırtına gibi başladı maça. Durum iki sıfır oluyor. Mustafa. Mustafa sıyrıldı. Mustafa tehlikeli bir atak. Mustafa vurdu. Savunma girdi orada araya müdahaleyi yapan isim Samet. Sezgin pasını verdi. Tolga yine boş. Kaleciyle karşı karşıya Tolga verdi pasını. Hatalı bir pas. Mustafa'dan iyi bir müdahale. Hakem barajı uyardı. İşaretini veriyor. Engin savunmadan sekti top.
Sami verdi pasını kaleci karşı karşıya, kötü bir vuruş. Bu pozisyonu değerlendiremiyorlar. Önemli bir fırsat F C Çankaya için. Sezgin Toruk. Kartallar takımının on numarası Sezgin. Sami orada kaptırdı bir bacak arası. Güzel bir çalım. En geriye döndü, orada Samet var. Engin, Gökhan üzerine atladı topun. Orada top kaybı. Şimdi karşı atak şansı. Edward Davis gibi maskeli bugün. Mustafa pasını verdi. Mustafa topu ağlara gidiyor. Gol! Farkı bire indiren golü Mustafa atıyor. F C Çankaya takımında. Harika bir gol! Buğra müthiş yükseldi. Voley vuruşuyla topu ağlara gönderiyor. iki iki oldu durum. Goller arka arkaya geliyor. Ön direkte savunma karşıladı. Tekrar köşe vuruşuyla başlayacak oyun. Sezgin Toruk. Şut geldi, harika bir gol. Gol düellosu devam ediyor sevgili izleyiciler. Enes'in attığı golle Kartallar tekrar üstünlüğü eline geçirdi. Sami Avşar. Arkadaşlarından destek bekliyor Sami. Pasını verdi şimdi Samet. Engin. Mustafa var karşısında, Engin. Engin topu ağlara gidiyor, dört iki oldu durum. Savunmanın büyük hatasını affetmiyor Engin. O da çok tecrübeli bir isim. Takımın oyun kurucusu, her şeyi diyebilirim. Kaleci Puya kale vuruşunu kullandı. Sami Avşar kafayla karşılamak istedi ama orada blok oluşturdu Samet. Avuta çıkıyor top.
Engin sol tarafa gönderdi. Orada Sezgin var. Topla buluştu. Enes oynuyor. İyi bir çalım Tolga. Tolga. Güzel hareketler. Tolga topu ağlara gönderiyor. Soğukkanlıyla maçta dikkat çeken isimler arasında Tolga. Üçüncü golünü atıyor bugün. Mustafa Burnaz. Hatalı bir pas Engin. Engin müthiş sıyrıldı. Müthiş bir sprint. Kalecinin hemen sol köşesine bırakıyor topu. Fark iyice açılıyor işte Engin, görüntüye gelen isim. Mustafa Burnaz savunmada riskli hareketler, Tolga'dan sıyrıldı, verdi pasını. Engin saçında bandanası, harika top tekniği. Yine sahnede Engin sıyrıldı şimdi, verdi pasını Sezgin. Sezgin içeriye bıraktı Tolga. Onun için son vuruşlar zor olmuyor sevgili izleyiciler. O bir yetenek. Enes topla buluştu. Şimdi Kartallar takımı savunmayı hazırlıksız yakaladılar. Enes hakem avantaja bıraktı. Bu pozisyonu değerlendiremiyorlar. Topla buluştu Burak Yılmaz. İki kişi var karşısında. Güzel bir pas. Burak topla buluştu. En geriye döndü Mustafa Burnaz. Mustafa vurdu, kaleci Hamza Cakova. Atak devam edecek. Şut kaleci Hamza. İki kere üst üste kurtardı. Bir şut daha bu sefer Gökhan Cakova. Şimdi karşı atak şansı. Tolga. Tolga vurdu. Top ağlara gidiyor. Gol. Atamayana atarlar dedi resmen Tolga. Bu pozisyonu da kaçırmadı. Canlı sonuç sisteminde bir golü girmeden diğer gol geliyor sevgili izleyiciler. Efendim? Buyurun. Aleykümselam, buyurun. Evet, Recep Tayyip Erdoğan'ın yanı. Doğrudur. Ne? Tamam. Yok, bir problem yok kardeşim. Herhangi bir sıkıntı yok. Merak etmeyin. Kiralıyoruz kardeşim, doğrudur. İsim kimin adına almıştık maçı?
Tolga. Tolga vururmuş gibi yaptı, pasını verdi. Sezgin, kaleci Puya'dan müthiş bir kurtarış. Sezgin şimdi pasını verdi Enes. Samet içeriye doldurdu Mustafa Burnaz. Mustafa. Mustafa yerde, faul mü? Hayır, hakem oyna dedi. Oyna, tam önünde oldu. Kendini yere bıraktığını söylüyor hakem. Enes. Mustafa yine araya girdi. Hemen başladı Tolga. Enes topun altına girdi, içeriye doğru doldurdu. Tolga'dan bir kafa golü daha. İkinci yarı başlıyor sevgili izleyiciler. İlk yarı dokuz ikilik üstünlüğü var Kartallar takımının. Savunmada iyi müdahale Burak Yılmaz. Eren.
Emre, Emre ile oynadı. Emre Mustafa'ya döndü. Hakem avantaja bıraktı. Mustafa bırakmadı oyunu. Mustafa içeriye doldurdu. Savunma karşı o bölgede. Şimdi Tolga. Pasını verdi. Samet kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin yanından göndermek istedi ama şimdi Sami göğsüyle yumuşattı İbrahim. Sami. Sami vuracak mı? Pas verdi. Eren. Eren vuramadı. Oradaki müdahaleye faul dedi hakem. Samet çekti bir şut, kaleci Puya müdahale etmeye çalıştı ama yeterli değil. ona iki oluyor durum. İşte Samet ikinci yarı girdi o da oyuna. Hasan güzel sıyrıldı, verdi şimdi pasını Tolga çaprazda şut denedi, kaleci Puya. Mustafa, kaleci Hamza. İyi uzandı. Parmakların ucuyla kornere çeliyor topu. Sami Mustafa ile oynadı. Orta bir voley. Buğra seviyor bu tarz vuruşları. Ama bu sefer kaleye isabet etmedi. Tolga şimdi kaleciyle karşı karşıya. Tolga verdi pasını Hasan. Hasan boş kaleye topu gönderiyor. Tolga şimdi kaleciyle karşı karşıya. Puya müdahale edemiyor, İbrahim golün ismi.
Yürü bak, yürü yürü. Yürü.
Burak Yılmaz. Kalabalık geldi bu dakikalarda Çankaya takımı. Şimdi Burak verdi pasını. Burak dışarı çıkardı. Emre dışarı gönderiyor topu. Gol atmamak için yemin etmiş resmen. Tolga sıyrıldı. Şutunu attı kaleci Puya uzandı ama temas yok. Out. Hemen başladılar oyuna Buğra. Maçta, maçta tempo iyice arttı Sami. Kötü bir vuruş Sami'den. Tolga İbrahim'le oynadı. O da pasını verdi. Samet şimdi şutunu attı, kaleci Puya'dan güzel bir kurtarış. Gökhan Emre'den kaptı topu. İbrahim'e bıraktı. Benden bu kadar diyor. Şimdi Samet Mete derinlemesine iyi bir pas. Tolga üzerinden atladı topun. Avuta çıkıyor top. Sami Avşar.
Burak vurdu. Savunmadan sekti top. Burak pasını verdi. Burak vurdu, direkten dönüyor top. Ve karşılaşmanın son düdüğü geldi. Kartallar takımı farklı bir şekilde bugün Çankaya karşısında galibiyete ayrılıyor. Her iki takıma da bize böyle bir karşılaşma sunduğu için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.